Evet, şimdi neler oldu? Ee, bir hızlıca toparlayacağım. Sonra hocalarıma hızlıca bölümleri sormaya başlayacağım. Şimdi T Y T'de büyük sürpriz oldu. Geçen yıl dört yüz iki nokta yedi puanla otuz dokuz bininci olan arkadaşım bu yıl on bin dokuz yüzüncü oldu. E, sayısalda üç yüz doksan sekiz nokta yedi puanla geçen yıl alt-, elli iki bin altı yüzüncü olan arkadaşım bu yıl on bin yüz oldu. E, dilde güzel gelişme var. Yine üç yüz doksan yedi puanla on altı bin altı yüz iken bu yıl on üç bininci oldu. T M'de geçen yıl üç yüz seksen puanla altmış sekiz bin yüz yetmiş dört iken bu yıl on yedi bin yüz dokuz oldu. E, sıralamalarınız güzel geldi. Bu ne demek? Şimdi öncelikle moralleriniz çok güzel. Hepiniz çok mutlusunuz. E, daha alternatif tercih yapmanız gerektiğini söylememiz lazım ama neden? Çünkü e, tercihlerde, yani bölümlerin sıralamalarında hareket olacak demektir. Özellikle sözelciler, her yıl söylüyoruz tüm bölümlere temkinli tercih yapın diye. Ama bu yıl özellikle sözelciler, eşit ağırlıkçılar daha da temkinli olmak zorundalar. Neden? Çünkü e, eşit ağırlıkçıların sıralamalarında önde sayısalcılar oluyordu ya bir sürü. Onlar sayısal tercih yapıp eleniyorlardı. Bu yıl gözüken o ki eşit ağırlıkçıların sıralamalarında çoğunlukla eşit ağırlıkçılar var. Bu da e, böyle hani hukuk gibi bölümleri biraz yukarı çekebilir diye düşünüyorum. E, temkinli yapacağız. E, iki program önce galiba dedik ki iki bin on sekize benzeyecek galiba dedik. Salim hocamı konuk etmiştik. Ama sıralamaları görünce geçen yıla göre, geçen yılın sıralamalarına göre tercih yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Bütün bunları her gün e, uzmanlarımızla konuşmaya devam edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz acele etmek, acele işe şeytan karışır. Her gün sıralamaları etüt ediyoruz, bakıyoruz neler oluyor, neler bitiyor, en doğru önerileri veriyoruz. O yüzden listeleri yaparken çok acele etmeden, iyi araştırarak, temkinli olmakta fayda var.